Evet arkadaşlar, bugün sizinle ölüm topu oynayacağız. Ve birazdan gireceğiz. Ve arkadaşlar başladık. Dur, ortadan çekelim şöyle. Allah! Telefon düşüyordu. Arkadaşlar onları izleyelim bakalım. Bu ben değilim. Ben şu Alina'nın olduğu yerdeyim. Ya nasıl çıkılıyor ki? Nerede lan? Nerede çıkma yeri? Ha, izleye bir daha basıyormuşuz. Oha, 3 kere yaptım. Oha, 3 kere yaptım. Allah Allah. Hadi başlıyoruz. 7 saniye, 6 saniye, 5 saniye, 4, 3, 2, 1, 0. Ben şeyim, neydi o? Göküyüm oyunda. Var ya hani Kamaki isimlendirmişler. Son Göküyüm ben. Yani Kakarot'luyum. Hani var ya gerçek ismi. La. Oyun kasıyor ya, oyun kasıyor. İnşallah kazanırım. Oha, dönme çok iyi değil mi? Gördüğünüz gibi bakın Dragon Rush yazıyor. Ya arkadan geldi.
Biraz mola dedi. Ananı. Ben şöyle bir gideyim. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor numara. Hayır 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 hayır. Ha, buna tutmuyormuş lan. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor numara. Ya oğlum canıma bakayım dedim ya. Ya canıma bakayım dedim. 19.000 elmas mı? Arkadaşlar benim canım sıkıldı. Acaba çıksam mı ki? Oğlum Toroki böyle değil ki. Aa, bendeki bu. Bu bak. Kameki. Sahipsin diyor. Oğlum bu yani ne ismi Kamaki? Bak. Kokuro. Seishu mu? Blue Lock'taki şey değil mi lan? Isagi. Saito. Saito. Oğlum bu kim? Garip bir şey işte. Bende var bu. Bende bu var. Bu var mı lan? Bende bunlar var işte. Ha, bak bu var. Bu var. Sonra bu da var. Zaten buna sahibim. Ananı, ananı. Bakın vır vır patapim var. Vır vır patapim. Don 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 don. Aa, kralım. Ne alaka kral olmak ki? Ne? Ya bu taç niye var ki? Adam mı uçtu ben yoksa duvar mı çıktı ha? Her an bize gelebilir yani. Çok dikkatli olmamız lazım. Böyle duracağım. Bak. Bir ona yolla. Sonra o da ona yollayacak. Kesin bana gelecek. Bak nereden bildim. Uy.
Ananı ya oğlum, hareket yapayım diye ölüyordu. İnşallah ölmem, birinci olur. Bir canla nasıl birinci olacaksak? Onun bak. O ne biçim gelişti? Yani FNAF'taki karakterler jumpscare atsa bu kadar korkmam yani. Ben çıkıyorum ya, çok sıkıcı. Gelin ne oynayalım? Tabii ki de da. Aa, arkadaşımız da buradaymış. Kitka. Kitka. Tövbe. Kit Kat geliyor aklıma. Kit Kat deyince. Bak kapıda yazıyor. Kapıda acaba 10 numara yazıyor mu gibi baksa. Yok, yazmıyor. Keşke yazsa. Ne güzel olurdu. Evet, hemen her zamanki gibi kahraman avcısıyla başlıyoruz. Neden her bir savaş animesinde kahraman avcısı var? Neden yani, neden? Buradakiler de hiç güçlü değil. Allah'tan hiç güçlü değil. Allah'tan bak, Allah'tan. Oğlum bunlara nasıl hasar verebiliyor? Oğlum sen oğlum. Bu ne biçim ses? Kitka ne yapıyor la burada? La Kitka. Ananı korktum. Ne? Nerede kurtuldu bir moş? Ne demek? Ne diyor? Ne diyor? Arkadaşlar nasıl savaşıyorum?
Yalayalım şunu. Pat. O kılıçla nasıl öyle itebiliyorlar? Kardeş merhaba. Merhaba. Aa. Benim bir şey yaptığım yoktu. Oğlum ya biz selamün aleyküm de yazamayacağız. Bunlar imansız kardeş. La oğlum bir bıraksana. Bak söylemek istemiyorum zaten Müslümanım. Oğlum git. Ya hiçbir şey istemiyor bura. Nasıl yapıyor oğlum bunu? Ben oynamıyorum arkadaş, hile var. Oha ya. Oğlum hile yapıyorlar bence. Böyle bir şey olamaz. Yala. Oğlum ya yanlışlıkla yanlış şeyler oluyor. Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor? Bu eleman ne yapıyor şu karşıdaki? Kardeş selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ya bu nereye gidiyor? Ben gidiyorum buraya oğlum. Böyle bakıyorum. Aga yollasana onu. Bir tane vurayım aga. Bir tane vurursa kızar lan bu. Buradaki. Yapma oğlum. Öyle kalacaksın. Oğlum. Canına mı susadın lan?
Protip ne? Lan! Bu ne? Aa, bu Altmite kadar güçlü. Ya ben bunu nasıl yeneyim? Oğlum Altmite'den güçlü lan bu. La kızı bırak. Oğlum bak. La ben ne yaptım ya? Ya vallahi hep beni suçluyorlar ya. Bence bu boss'u ben yeneceğim. Ama Ultimate kadar güçlü ben bunu nasıl yeneyim aga? Tamam. Tamam. Ultimate kadar güçlü bir şey olsa bile yeneceğim ben. Merak etmeyin. Şu Seyitmeyi bir öldüreyim. Seviyorum, sevmiyorum zannetme. Aga büyük savaş çıktı. Ya kasma. Ya oğlum. Oğlum Allah ben.
Ya oğlum çok kasıyor. Ya bitti. Acaba bu karakterin ismi ne? İnsan mimari. Olabilir bak, insan mimari. Azure ile alevler alacağım ben. Acaba bu neydi lan? Azure alevler. Güzel. Okey, en çok ben azalttım ki. On. Oğlum biz seninle nasıl? Hmm. Bağırma oğlum, bağırma. İnsan mimarı olamıyoruz bak. Erken erişim diyecek. Var. Ama kanatlı suikastçıymış. Bu da olabilir bir şey değil mi? Ya oğlum. Nasıl vuruluyor?
Ne kimyasıymış neymişse kardeş. Acaba buradan saldırabiliyoruz mu? Yok aga. Aga bu Toji gibi bir şey. Toji'ye benziyor. Çünkü baksana. Hem bir bıçak çıkart. Oğlum ne var? Oğlum Sait Babur var lan. Neden kasıyor? Ya neden? Uy. Ananı. Arkadaşlar sonra görüşürüz.